Yine şafak nedir diye sormayın bana. Şafak dedikleri bir umuttur anne. Ufuğun doğumuyla aydınlanır günlerimiz. Askerin takvimidir, geçmek bilmez anne. Her sabah uyandığımda ıslak ıslak oluyor gözlerim. Yine hüzün kaplamış bedenimi. İçimde sana olan derin sevgim ve kahrolası özlemim var anne. Gün saymaktan yoruldum anne. Hani derler ya bir asker için, sırtında tonlarca yük taşırsa bile yorulmaz diye. Anladım ki ton kelimesi bile hafif bir yük bizde. Biz ne canlar feda ettik bu topraklar uğruna anne. Ben her sabah kokunla uyanıyorum. O anne kokusu vazgeçilmez bir tutkudur. Bunu da yeni anlıyorum. Sana of dediğim için bile kendimi suçluyorum. Değerini çok iyi anlıyorum anne. Bilirsin, çocuklar annelerinin gözünde nazlı bir çiçek gibidir. Hiçbir zaman solmazlar. Karanlıklarda bile bir mum ışığı gibidirler. Hep aydınlanırlar. Ben de seninle aydınlandım anne. Askerim anne. Öfkemi kusamıyorum burada. Sinirlendiğimde bardağı fırlatıp atamıyorum. Bana senin gibi şefkatli ellerle uzanan yok burada anne. Susuyorum. Korktuğumdan değil, saygımdan. Çünkü vatanım için savaşıyorum. Bana zor gelen sensizlik anne. Bana zor gelen sensizlik.
Nehir gözlerinde hayat buldum. Yeşerdim. Sevginle insan oldum. Öğrendim. Bana öğrettiklerinle hayata direnebildim anne. Hakkın ödenmez senin anne. Bu sabah kahvaltıda yine içerledim. Sen yokken bir lokma bile ekmek geçmiyor boğazımdan. Ağlamamak için kendimi zor tuttum anne. Öyle alışmıştım ki sıcak bir düzene. Yokluğunla üşüdüm. Hiçbir şey senin sıcaklığını örtmüyor anne. Hiçbir şey senin sıcaklığını örtmüyor. Beni bu yaşıma kadar büyüttün. Besledin. Sensiz ağzıma attığım her lokma ekmek boğazıma diziliyor anne. Sakın üzülme. Beni de üzersin. Üzülmen için yazmıyorum bunları. Ağlarsan kıyamam sana ben. İnşallah tez zamanda kavuşuruz seninle. Dualarını esirgeme benden anne. Dualarını esirgeme benden. Çok özledim oraları. O büyüdüğüm yerleri. Taşını toprağını. Ama senin kadar değil be anne. Senin kadar hiçbir şey özlemedim anne. Döneceğim anne. Gittiğim gibi geri döneceğim. Yüzünü kara çıkarmayacağım. Geldiğimde koçlar gibi karşına geçeceğim. Ben geldim anne diyeceğim. Aslanın geldi. Oğlun geldi diyeceğim anne. Sarılacağım sana. O bir senin acısını sana sarılarak çıkartacağım anne. Çok özledim anne seni. Çok özledim anne. Seni çok seviyorum anne. Seni çok seviyorum.